sıfır. Tiger Gaming T V kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Stumble Guys oynayacağız. Yanımızda Saykodelik T V'den Sami kardeşim var. Hoş geldin.
Hoş buldum hocam.
Kanalın isminde de ufak değişikliğe gittim.
Evet.
Dedim saçma sapan olmuştu zaten. Dedim bir değişiklik yapayım. İnşallah bu sefer güzel olur. Oynayacağız. Şimdi davet etmeden önce bir dakika iptal et. Yanlış oyuna girdik. Nasıl yapıyorduk unuttum onu bak.
Özel oyun mu girdin yanlışlıkla?
Yok girmedim, çıktım.
Şuradan partiye basın hocam. Normal oyun diyeceğim.
Evet yanlış yaptık. Partiye basıyoruz. Normal oyun diyoruz.
Normal oyun. Evet. Bana davet.
Saykodelik T V'ye davet ediyoruz. İsmimi de değiştireceğim param olduğunda. <laughs> Şu an elmasım yok.
Evet.
Başlıyorum.
Arkadaşlar bu arada benim kanalda abone olmayı unutmayın.
Evet. Aşağı bırakırız link.
Saykodelik T V.
Aşağı bırakırız linkini hocam.
Devam.
Kanalımızın ismi de değişti.
Win alacağız mı?
İnşallah.
Alacağız.
Kanal ismi değişti. Dün videoda aksaklık olmuş. Ses açmayı unutmuşum. <laughs> Bugüne kısmet oldu. Hem kanal değişikliği hem isim değişikliği. Ne gittik?
Olur olur. Yarışacağız.
Bakalım hangi harita geliyor. Ne geldi? Ha, bura geldi. Güzel güzel. Burayı seveyim de başı biraz sıkıntı, çok kalabalık. Ih. Bitirmeyin lan. Oh!
Tekte geçtim. En önde gidiyorum.
Düşmedim valla. Ah! Düştüm ya.
Vallahi en önde gidiyorum hocam.
Düşürüyorlar beni. İt oğlu itler.
yirmi gidiyorum. Vaa.
Ha geçtim. Hop.
Düşüyordum ha. Hocam ben en önde gidiyorum.
Geliyorum ben de.
Hayt.
İnşallah geleceğim bu sefer.
Hayt. Çok güzel geçtim. Devam devam devam.
Güzel kayıyorum.
devam. Hayt.
Ih!
Vallahi ben gayet iyi ilerliyorum hocam.
Sonunda.
Allah. Allah. Lan hayır ya. Hayır ya. En önde gidiyor adam ya.
<laughs> Geliyorum.
Aha yine öne geçtim ve birinci geçen ben oluyorum.
Arkandayım. Aha çarptım kafama. Ih!
Geçtim hocam hadi.
Lan kaysana. Aa!
Ah hadi. Geçtin geçtin tamam hadi geldin hadi hadi. Hadi geldin hadi.
Yes!
Oo, tamam.
Geçtik.
İşte bu.
Güzel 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 güzel.
Ben birinci geçtim.
<laughs> Helal helal hocam. Güzellik.
En önden önüsünden gittim.
İyiyiz.
Bu kim lan? Ben birini izliyorum daha en başta.
Mükemmeliz. Aynen onun başında. Ha, bitti.
Bitti.
Çeyrek finaldeyiz.
Yarı final.
Pardon, yarı final. Evet, kafa karıştı.
Paslanmışsın hocam öyle.
Paslandık ya, bir sene oldu ya. Bir senedir video yok.
Bir sene, tam bir sene, koca bir sene.
Evet, ben de kanalda bir boşluk vermiştim yaklaşık bir, bir, bir buçuk yıl kadar.
Aynen.
Tekrar başladık ama hayırlısı bakalım.
Au.
Öf.
Elekteşi hiç sevmiyorum.
Ulan hiç sevmiyorum ya. İnşallah erken düşerler de.
İnşallah, inşallah.
Uğraşmak zorunda kalmayız. Çok kıl kuyruk bir bölüm bu ya. Aman aman.
Lan iteklemeyin lan. Hı. Ih. Ih. Geçiyoruz. Oh. Oo.
Hocam bak şimdi ne yapacağım.
Geçtim.
Doing. <laughs>
<laughs> Geçtim, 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 geçtim. Bunu da geçtim. Oo, bu biraz sıkıntılı. Hop geçtik ama.
Yok lan basit bu. Daha zorları gelecek sen dur.
Ha bu bunu da geçtik. Ona bir o.
Hele bir dur.
Aha.
Anam anam. Sabit kal, sakın kıpırdama, dikenler çarparsa fırlatıyor.
Aha. Yes!
Nice be.
Finaldeyiz. İyi iyi.
İlk el ikili final güzel.
Güzel final.
Güzel, sen de birebir kalıyormuşuz.
<laughs> Komedi olur ha.
Çok güzel olur. O lazerler kalırsa olursa kalabiliriz, konuşamadım.
<laughs> Anladınız siz bana aynen arkadaşlar.
Anladınız siz onu.
Neyse. Aha, oo, burayı hiç sevmiyorum ben.
<laughs> Ayda ne işin var lavda?
Kesin elendim. Ben kesin elendim.
Ben de.
Ben burayı hiç sevmiyorum, yapamıyorum da zaten.
Bizden kisme burada birinci olamayacak. Çok şey burada itekliyorlar.
<clears throat> Aynen.
Bloklar çok sınırlı geliyor falan. Tuhaf bir bölüm olmakla birlikte. Zorluk derecesi de oldukça yüksek bir bölümdür kendileri. Ana! Bana bir şey yaptı, beni patlattı hain.
Ne yapıyorsun lan sen? Kimi patlatıyorsun lan?
Ben şu an en üstteyim hocam.
<clears throat> Ben de. İteklemeyin, iteklemeyin ya. Elendim.
Yandın mı? Tuh.
İteklediler beni. Sendeyiz.
Vallahi ben tepelerde geziyorum ama dur bakayım ne olacak işin sonu.
<clears throat> Hadi bakalım.
Salağın biri daha düştü.
Güzel. Üç kişi kaldı.
Evet.
Alırsın be. Aha biri daha gitti. İki kaldı. Sakin olacağım. Onlardan uzak oyna. Yaparsın sen.
Öyle yapıyorum zaten.
Ha, çık tepeye.
Onlardan uzakta ve tepelerde geziyorum.
Ha, onlar orada düşecekler.
Aynen öyle. Onlar orada birbirlerini yiyecekler.
Ha biri daha gitti mi? Yok.
Gitmedi.
Son anda tutundu. Bu sefer gidecekler.
Abo blokları öteki taraftan verdi hocam.
Oraya doğru yürü bence. Yavaş yavaş. Oo, bu yüksek biraz. Birebir kaldınız. Ah lan. Hadi ah be.
Ayağım kaydı be. Oradan dönüp yukarı atlayacaktım.
Kıl payı ya. He. <laughs> Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Bu arkadaşımız birinci oldu.
Hmm, kardan adamı.
Hayalet.
Yürü git.
Kardan adam pardon. Hayalet nereden çıktı?
Havucunu da çalmışlar.
<laughs> Havuçsuz adam.
Kardan adamım diye geziyor ortalıkta.
<laughs>
Tipini sevdiğim.
Evet. İlk turun günah olmaz demişler hocam. Hemen ikinci turu başlıyoruz.
Hemen hemen. Hiç ara vermeden, soğutmadan.
Benim karakter de aynı bana benziyor. <laughs>
Çok iyi.
Ah, enerjimiz yüksek. Bir sene geçmesine rağmen. Bayağı enerjiyiz.
Her şeyimizi kaybederiz ama neşemizi asla.
Neşemizi asla. Aynen öyle arkadaşlar. Videolara devam edeceğiz. Daha vlog gelecek hafta sonu.
Hafta sonu mu be ya?
Hafta sonu H harflerinde sıkıntı oluyor.
<laughs>
Aa, yine aynı bölümü verdi.
Bu sefer ilk iki beraber gidelim hocam, önden önden.
İnşallah, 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 inşallah.
Ben artık çözdüm oranın taktiğini, tekte geçiyorum.
Çok kalabalıklar ama ya.
Ben neredeyim lan? En önde gidiyorum. En önde gidiyor. Aha.
Aa kafam.
Ah. Tamam geçtim geçtim. Koş koş koş.
Vallahi geçtim, vallahi geçtim.
Koş hocam koş koş.
Arkandayım.
Aynen arka arkaya gidiyor. Ya hak.
Aha öne geçtim.
Önüm, önüme nasıl geçtin lan?
<laughs> Uçtum.
O nasıl bir uçuştu?
Ben de anlamadım hocam vallahi.
Ama salam biri dışarı gitti.
Woo, woo, woo.
Hocam.
Geliyorum ben, gidiyorum.
Arkandayım.
Ben takip et. Son anda uçtum vallahi.
Tam arkandayım şu an.
Ih.
Tam ensendeyim hocam. <laughs> Geçeceğim seni.
Hissediyorum rüzgarını.
Ya kafam.
Vallahi uçtum gidiyorum ben. Ah!
Ben gidemiyorum.
Ah! Ah! Anam tost oldum arada.
Ah.
Aha geçtim vallahi.
Ah kafam pervaneye çarptı.
Birinci geçtim hocam. Hadi ikinci geldim. İkinci geldim. Olsun. Güzel. Yine geçtik.
Nice be.
Bu haritayı seviyorum ya.
Güzel. Yes.
Bu harita tam benim haritam ya. Finalde bunu verse var ya hiç affetmem.
İşte bu dokuz oldu, on oldu, on iki oldu.
İtfaiyeci izliyorum.
Ben onu izliyorum. on üç oldu. Bu gelemez.
Bu gelemeyecek.
on dört oldu, on beş ve bitti. Yes. Evet. Aramızdaki çürük elmaları ayıklayalım lütfen.
Adamlar öldü.
Pat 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 pat.
Adam öldü. Hmm.
Aman hocam.
<laughs> Unuttum.
<laughs> Hocam.
Pardon unuttum.
Aman oralara girme.
<laughs> Çok enerjiyiz. Ah.
Sansürlemek zorunda kalırız yoksa.
Bip.
Vah diye bir ses çıkar orada.
Bu sefer ne geliyor? Abo.
Hocam.
Adamların geçmesini beklemek lazım.
Biraz biraz bekleyip ondan sonra atağa geçeceğiz.
Aynen. Yavaş yavaş. Yürüyün bakalım çocuğum.
Bunlar bir gitsinler bakalım. Gel biz seninle sohbet edelim şurada.
Heh, gidin gidin gidin. He, ne yapıyorsun hocam?
İyiyim hocam, sen ne yapıyorsun burada?
Ne yapak vallahi çocuklarla oynuyor.
Bu yanımızdaki kim?
<laughs> Ben de tanımıyorum.
Onun kafasına kafasına atlarım ha.
Ha, hocam yol açıyorlar, yavaş yavaş gidelim.
Gidelim hocam.
Geç geç geç, arkandayım ben. Ih.
Tanıktan gittik. Ee gençler buradan sonra aha.
Aha bir yol daha açtılar.
Hocam önlerinde durmayı tekliyor şerefsizler yol açılsın diye.
Aha bir yol daha geldi.
Aha.
Aha bir yol daha. Bak itekliyorlar bak.
Vallahi tekliyorlar yer açılsın diye.
Aha.
Adam yolu buldu gitti ya la.
İteklemeyin lan.
O zaman soldan.
Evet soldanmış. Şuradan şuraya atlasak.
Aha hocam yürü koş uç zıpla. Gel arkamdan. sekiz kişiyiz burada.
Ya itekledi tuttu ya. Ah ya şurada kaldım ya.
Çizgide mi kaldın lan? Ah be hocam be canım hocam.
Son anda ya. Olmadı.
Evet. Tiger Gaming'i ben temsil edeceğim.
Yapıştım kaldım. <laughs> Hayır.
Temsil etmekten gurur duyuyorum.
<laughs> Sendeyiz. Psikodelik.
Güzel bir harita gelirse şu bal peteğini mesela çok seviyorum. O olabilir. O lazerli olan olabilir.
Olabilir o güzel.
Aha.
Aha tam istediğin geldi. Hadi bakalım. Seni izliyoruz.
Bırakın gelsin. Gel hele gel.
Bütün takipçiler sendeyiz.
Hepsinin bir taraflarını yakacağım.
<laughs> Bütün takipçiler seni izliyoruz hocam.
Hocam hepsinin deyince niye öyle baktın?
<laughs> Yanlış anladım.
<laughs> <coughs> Sakiniz.
Sendeyiz, hadi bakalım hocam. Bütün takipçilerimiz sendeyiz.
Sakiniz. Lazerleri takipteyiz hocam.
Bu arada arkadaşlar Saykodelik T V'ye abone olmayı da unutmayalım. Az çok demeyelim, abone olalım.
Oğlum cami miyiz lan? Biz az çok demeyelim, boş geçmeyelim. Cami duyurusu yapıyor sanki. İşte bak. Pamuk eller cebe, camimize klima alacağız.
<laughs> Abone olmak ücretsiz zaten.
Evet.
Abone olabilirsiniz.
Şaka maka benden hariç iki kişi kaldı. Hayır.
Sakin ol, evet.
Tamam, sakinim, sakinim, sakinim.
Sakin, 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 sakin hocam, sakin hocam, sakin hocam, sakin hocam.
Sıkıntı yok. Arkadan lazer geliyor. Sağlı sollu lazerler geliyor hocam. Bak şimdi şöyle, şöyle, tamam.
Bir tane daha. Çok iyisin.
Şuradan da geliyor böyle.
Bunlar da iyi oynuyor ha hocam.
Vallahi rakipler zorlu. Bir miktar tırsmadım değil ama elimizden geleni yapacağız.
Ama sen zoru seversin. Sen zoru seversin.
Oğlum lazerler ne oldu böyle he?
Oo, sıkıştırıyorlar seni.
Ha. Vay.
Ay!
Vay.
Bir kişi daha gitti hocam, birebirsiniz.
Biliyorum da.
Yes! Kazandık be!
İşte bu be. İşte bu be. İşte bu be. Vay.
Kazandık.
İşte bu.
Kazandık.
Demiştim win alacağım diye. Lazerler de istemiştim.
Evet, bu arkadaşa abone olunur işte.
Göbek üstünde zıplaya zıplaya kazandım. <laughs> Korkudan göbek üstü zıpladım orada, gördün mü hoca?
Abone olmadan geçmeyelim. <laughs>
Evet hadi devam.
Saykodelik T V, Tiger T V çok, Tiger Gaming T V çok güzel. Ne derler onu unuttum.
Kemal Sunal'a bağladı yine. <laughs> Ben buraya niye çıktım?
Konuşamadım.
Niçin çıktım? <laughs>
<laughs> Konuşamadım.
Kuru etme be.
Ben mi diyorum ha?
Evet. <laughs> Allah Allah.
Yani çok değişik oldu ya. Konuşamadım. Ben niye konuşamadım?
Heyecandandır hocam. Bir senedir video çekmiyorsun o yüzden. Neresi geldi?
Nereye geldi? Aa, yine aynı harita geldi.
Aha.
üçte üç.
Bağırıyorum be.
<laughs> Pardon.
Kulağım çınladı.
Adamın kulağı. Yok. Ben sağdan gideceğim.
Adamın kulağı.
Kulağı gitti adamın kulağı.
Aa suya düştüm lan blık diye. Ama ben yetişirim. Bunlar geçemiyor burayı bak. Bunun taktiği hop altı. Aman.
Ben üstten atladım.
Bir dakika o zaman. Şöyle heh tamam geçtim. Yani ilk on altıya kalırım herhalde ya.
Aman! Arkandayım hocam, yan yanayız.
Aa hadi hocam takıl peşime.
Geliyorum, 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 geliyorum. Şu arkandaki takılırsa iyi olur.
Sınırda gezdim.
Ben de, ben de, ben de arkandayım, arkandayım.
Aman aman.
Arkandayım, arkandayım, arkandayım.
Arkadakileri bırak. Öndekilerin takılması lazım. İlk on altıya girmemiz için kaç kişi gitti önden bilmiyorum.
Fazla kişi gitmedi diye gördüm ben ya.
Ben de öyle gördüm de bakacağız.
Kazanacak.
Of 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 uçuşlara bir gel. Ah be lan. Tam da yerinde takıldım ha. Ay. Geçtim arada. Aa pervaneyi kim koydu oraya?
Tamam arkadaşlar. Bu nasıl bir iş?
Ana ana.
Anam pervaneye çarptım.
Lan oğlum.
Ha geçtim. Oh be. Hadi hocam. Geç. Lan.
Lan ucunda kaldı.
Hayır hadi hadi hadi.
Lan
Lan ne yapıyorsun? Lan bitti, dur bekle kendi çarpsın. Ha şimdi.
oh, son anda. Son anda.
Eh, son sırada geçtin ha.
Arkadaki geçiyordu yoksa.
Uf.
Son anda geçtim vallahi arkadaşlar.
Son sırada geçtin.
Kıl kılına yetiştim. Kıl kılına.
Evet.
Çok enerjiyim bugün. Hadi bakalım güzel bir harita ver.
Hadi bakalım şu kar, karlı harita gelse de bir göbek üstü versek ya.
Karlı harita hiç sevmiyorum. Aa bunu hiç.
Vay babanın çarkına. Çok uzun bu ya.
Başlayacağım Aqua Park şeysine.
Hocam bu git git bitmiyor.
He, bu biraz uzun ama eğlenceli bir parkur.
Yapacak hiçbir şey yok hocam.
Yallah bismillah. Son anda geçtim, son anda geçtim, son anda geçtim. Yallah. Haydi bakalım yan yanayız yine.
Arkamdasın hocam.
Takip ediyorum seni.
Evet ben de bu arkadaşlarla beraber uçuyorum, uçtum.
Çok uçtum galiba. Anam wow, kutum.
<laughs> Ben kaçtım bombadan. Anam! Kafama bir tane geldi.
Allah kafama bak. Ah, kafam.
Sakin ol. Allah!
Ah kutum.
<laughs> Ne oluyor lan?
Ah kafam.
Aha geçtim, gidiyorum.
Anam.
Ben gidiyorum hocam.
Ben yine düştüm. Bombalar patlıyor kafamda ya.
Ah be, nasıl takılıyorsun be. Hadi hadi ilk sekize kalacağız. Hadi hadi. Final istiyoruz, final.
Pervaneye de takılmazsın be.
Win istiyoruz, win win. Sen gelemeyeceksin hocam, o belli. O belli.
Neden olmasın?
Yok yok, sen gelene kadar haritayı bitirdik be ya.
Kaç kişi bitirdi ki?
Daha kimse bitirmedi de sonuna yaklaştık yani, onu söyleyeyim ben sana.
Son hızla geliyorum.
Ben ilk sekize her türlü kalacağım ama seni bilemeyeceğim hocam.
Son hızla geliyorum. Son hızla geliyorum.
Hocam
Aman.
son hızla da gelme şimdi. Son hızla geçemeyeceğin yerler olur.
Ateşe düştüm ya.
Allah, bu mızrakları kim koydu buraya?
O mızrağı oraya koyanın da. Koyduranın da. Uçuyoruz.
Aa birinci geçtim.
Lan sana bak.
Birinci geçtim hocam, hadi.
Çok iyisin.
Yaparsın lan, yaparsın lan. Önünde o kadar adam yok lan, hadi.
İki kişi var önü, üç kişi var, onlara yetişmem lazım.
Evet görüyorum seni, izliyorum şu an. Yok yok daha takılacak onlar. Ta Ye Aha yedi oldu. Bitti hocam, bitti.
Bitti ya. Lan hadi lan yetişeyim lan, hadi lan.
Bitti hocam, bitti. yedi oldu. Önündeki adam, önündeki adam girecek.
Takıl lan, takıl lan.
İnşallah şu topa mızrağı falan takılmaz.
Ah be. Çok uçtum, çok kaçtım ama olmadı.
Yine finalde ben varım.
<laughs> Yine sen bizi temsil ediyorsun.
Bizi temsilen.
Sendeyiz.
Ben ben.
<laughs>
Öldüreceğim seni Safiye. Baltan nerede benim?
Hadi bakayım.
Hangi harita? Şu bal peteklerini ver, bir kere de onu oynayayım be.
Bu bal peteklerini seviyorum ben.
Yavaş yavaş gidiyor.
Millet birinci kata düşüyor, benden üstte geziyorum.
Çok yavaş gidiyor.
Haydi. Bakta kaldı oyun.
Oyuncum. Hı. Geliyor.
Hadi bal pe... Ya nefret, nefretlik harita.
Aa, yine buraya geldi. Lavaland.
Yemin ediyorum nefretlik harita ya.
Hiç sevmiyorum hiç. Seni izleyeceğim ben. Neredesin? Seni bulamadım. Aha buldum. Sen de yük. Hoca. Ih.
Sakin hocam, sakin.
Otun yandı sandım ya.
Ben yok.
Aa, iki kişi gitti bile.
O ne lan, köpek balığı satlıyor arkamdan.
Ee, korkma, sakin ol.
Bismillah.
Evet, çok iyisin. Şu seni tekleyecek o var ya o.
<laughs> Sakinim sakin.
Sakin ol. Sakin ol. Çok sakin. Üç kişi kaldı.
Dört kişi hocam, sen nereden düşüyorsun?
Sendeyiz. Dört. Pardon.
Çok pardon mu?
Yedi kişi değil mi? Dört işte dört elenmiş. Üç kaldı. Seni saymazsak. Sen bizdensin. Abi kaldı. Şapkalı kaldı. Aha kazandık yine. <laughs>
Nice.
İkide iki.
Ben.
Çok iyi.
Ben kaldım kardeş. Ben.
<laughs> Çok iyi gidiyoruz.
Saykodelik T V'den yine epik bir win.
Saykodelik T V şov yapıyor bugün. Şov.
<clears throat> Ay, ay. Hocam yarın da bana çekeriz.
Çekelim.
<laughs>
Ayıp lan.
Bir tur daha atalım, ondan sonra yavaştan kapanışını yap.
Atalım.
Daha intro yapacağız, edit yapacağız. Daha çok işimiz var hocam.
Ee, edit. İş çok doğru söylüyorum. Bir tur daha atak çıkak.
Ama her şey izleyicilerimiz için.
Her şey sizin için. Çocuk aman arkadaşlar.
<clears throat>
Çocuk arkadaşlar.
Limon servis çocuk adam. <laughs>
<laughs> Çok iyi, çok iyi.
Ama kafamız nasıl güzel.
Enerjik olmak lazım işte böyle.
Az önce sade soda içtim de ben arkadaşlar. Benimki ondan göre de bu ne içiyor ben onu da bilmiyorum.
Ben çay içtiydim de bilmiyorum. <laughs> Ondan oldu herhalde.
Olabilir. Aa kütük severim.
Aa, oo, bura güzel. Güzel, severim, ben de severim. Jungle Roll.
<clears throat>
Ormanlı, orman yazıyor ama sonunu bilmiyorum.
Evet, burası benim jungle'ım.
Evet. Haydi bakalım.
It's my jungle.
Haydi bakalım. Geliyoruz.
O ne lan, biri ışık saçarak gidiyor tövbe.
O nasıl bir şey? Ah!
O ne lan? Aa kenardan gidiyorlar. Hile var.
Biri vurdu bana ya.
Hile var, kenardan gidiyorlar.
Neredesin lan? Kim vurdu lan bana? Ih ih ih. Koş hocam koş.
Allah, bu mavi kim koydu oraya?
Hocam!
Koşuyorum ben hocam, sen kendine bak.
Ben düştüm ya.
Allah. Ben düşmedim, ben koşuyorum. Ben bu kütükleri seviyorum ya.
Kutuyu ben de seviyordum da ne oldu bilmiyorum ama. Hı, geçtim birini. Birinci kutuyu geçtim. Anam uçamadım oraya.
Ben ikinciyi de geçtim de hocam, önümüzde çok adam var lan. İlk on altıya girmemiz lazım. Koş.
Koşuyorum.
Koş. Aa ben giriyorum. Giriyorum. Ya hak. Girdim.
Ben de geliyorum.
Hadi. Hadi çok adam var önümüzde, sekiz kişi girdi hocam. Neredesin hocam? on oldu, on bitti hocam, bitti be hocam be, neredesin be?
Çok takıldım orada ya.
on üç kişi oldu be.
Orada çok takıldım ya.
Biri de çamurun içindeydi bak.
on dört.
Hadi hadi lan. Hadi girelim hadi.
Aa, havada kaldım. Gireyim derken havada kaldım.
Havada mı kaldım be ya? Yine bana kaldık.
Ee, <laughs>
Sakin hocam. Bir kere beraber final olduk. Onda da ikimiz de mal gibi öldük ya.
Hey ya hiç deme. Lavaland'dı yine. Lavaland'da öldük.
Birebir kalacaktık az daha.
He.
<laughs> Yine bana kaldık, hadi bakayım.
Çok değişik öldük. Yarı finaldeyiz. Yarının finalindeyiz.
Hangi harita geliyor?
Oo.
Severim.
Bu güzel.
Severim.
Rush off.
Rush Hour.
Hadi bakalım. Seni izleyelim.
Piyanist bana bırak.
Neredesin sen?
Arabanın üstünde koşayım hocam.
<clears throat> İzliyorum şu anda.
Durmak bilmek sizin koşmak hocam.
Bekle araba gelsin. Aha biri patladı. Evet. Ih la.
Yetişmedi ya lan. Ee, ee,
Çıkalım. Ayrıl. Bir tur daha tak bari, olmadı. Olmadı. Bir tur daha girelim. Kapanalım ondan sonra. <laughs> Bir daha oyunu kapatalım. Bir, bir tur daha atalım.
Tamam hocam.
Çıkalım.
Hızlıca bir tur daha.
Aynen.
Olmadı bunu kaparız.
Ee.
<laughs> Hiç olmadı. Bok çuvalı gibi düştüm. İşte gidiyorum.
<laughs> O efekti koyacağız.
Evet.
Onu koyalım. Komedi oldu var ya. Al.
Aa patı, patı, aa patı, patı. <laughs>
Hadi lan.
Ya hadi bir harita seçeceksin artık, kurban olayım.
Dönme dolap gibi dönüyorsun ya.
Çın.
İstanbul'cım guys'cım. Hi guys.
Hadi.
Stumble Guys.
Kayı karıştırma.
Nereye geldin ha?
O en sevdiğim. Göbek üstü kayma şov.
Stumble Guys. Ee, bunu hiç sevmiyorum ben, yapamıyorum bunu.
O iş bende.
Neyse.
Ben çok seviyorum. Aha en önde başlattı beni.
Deneyeceğiz artık.
Ya ha.
Koyalım bakalım.
Evet, bir diye çarpıttı. Allah.
Ih, çok kayıyor ya.
Virajı yanlayarak aldım hocam. Devam ediyorum.
Ben de.
Aa gördüm seni, önüne geçtim. Lan hayır, önüme niye geçiyorsun?
Lan çıkın lan önümden.
Ah kartopu.
Aha kartopu kafamı sıyırdı.
Beni de sıyırdı valla. Aha ben geçtim gidiyorum.
Lan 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 bana vurdu ya.
Ya hak.
Kol vurdu bana ya.
Ben geçtim gidiyorum hocam. Durdurabilen aşk olsun valla.
Ben niye bu kadar hızlı gidiyorum?
Hoppa. Hocam gel, ben geçtim.
Eh.
Hadi hocam.
Kayıyorum.
Hadi hocam seni bulayım. Finish'i geçmeden izleyeyim. Neredesin la? Göremiyorum.
Geldim geldim geldim.
Ha gördüm. Geçtim. Evet.
Ah.
İşte bu.
Geçtik be. Aha, bunlar elendi.
Güzel.
Hadi bakalım yarı final.
Yarı final.
Haydi bakalım.
Hocam videonun kapanışı şerefine beraber final yapıp da son ikiye kalıp birebir V S yapmamız yok mu? O nasıl bir sesti lan?
<laughs> Çok değişik sesler çıkıyor. Güzel bir şey verir misin? Lütfen rica ediyorum. Bu ne ya? Bu ne ya? Bunu hiç bilmiyorum.
Çok şey ya bu saçma salak bir harita.
Hiç oynamadım bunu.
Hocam bundan ne oluyor biliyor musun? Bir tane ekran var ya, o ekranda bir şekil çıkıyor.
Hı.
O şekilde ne oldu? Küpler düşüyor. Allah!
Üçgen düştü. Öldüm ya. İkimiz de gitti.
Lan yuvarlak gösteriyordu en başta ya.
He. Neyse. Yeter ya.
Bu haritaya bir türlü alışamadım.
Yeter.
Dün başka bugün başka, böyle aşka yani.
Yapacak bir şey yok. Yine iki tane win aldık. Yani sen aldın.
Sen ben yok biz var hocam.
<laughs> Aynen öyle. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuzdan da bu kadar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Görüşürüz.